Bursa Teknik Üniversitesi Polimer Malzeme Mühendisliği Bölümü, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi altında iki bin on iki yılında kurulmuştur. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılından itibaren lisans programına öğrenci almaya başlamıştır. Özellikle İstanbul, Bursa, Yalova, İzmit gibi sanayi şehirlerinde otomotiv, gıda sektörleri başta olmak üzere pek çok plastik, kompozit, kauçuk, tekstil sektöründe mezunlarımız iş imkanı bulmaktadır. Lisans programımızda öğrencilerimiz yüzde otuz İngilizce eğitim almaktadırlar. İlk yıl hazırlık okumaktadırlar. Hazırlık zorunludur. Sonrasında ise öğrencilerimiz yüzde otuz İngilizce kapsamında çeşitli derslerini İngilizce alarak son sınıfa gelmektedir. Son sınıfta bir dönemini öğrencilerimiz üniversite dışında belirlenen sanayi kuruluşlarında bir dönem uzun staj yaparak geçirmektedir. İşletmede mesleki eğitim programı dediğimiz bu staj kapsamında öğrencilerimiz firmalara entegre olmakta, firmalarla işbirliği içerisinde çalışmaktadır. Firmayla yakaladıkları etkileşim sayesinde de iş teklifleri alarak çalışma hayatlarına staj yaptıkları firmalarda devam edebilmektedirler. Mezun öğrencilerimiz sektörde rağbet görmekte, kolayca iş bulmaktadır. Bölümümüz mezunlarında ilk üç ayda işe girme oranı yüzde yetmiş beştir. Bu da Türkiye ortalamasının üzerindedir. Öğrencilerimiz öğrencilik hayatları boyunca üniversite içerisinde çeşitli çalışmalarda yer alabilmektedirler. Özellikle TEKNOFEST yarışmaları, TÜBİTAK projeleri kapsamında öğrencilerimiz danışman hocaları ve sanayi danışmanları desteğiyle birlikte projeler hazırlayarak sunmakta, kendileri bu projeleri yürüterek faydalı çıktılar elde etmektedir. Bölümümüzde alanında uzman, profesör, doçent, doktor öğretim üyesi ve araştırma görevlisi arkadaşlarımız hem eğitim öğretime hem de yapılan bölümdeki projelere katkılar sunmaktadır. Bölümümüzde öğretim üyesi başına on lisans öğrencisi düşmektedir. Bu da öğrencilerimizin iyi bir mesleki bilgiye sahip olarak alanında uzman mühendisler olarak yetiştirilmesinde büyük önem taşımaktadır. Bölümümüzde lisans programının yanı sıra yüksek lisans ve doktora programımız da yer almaktadır. Üç programımızdan da mezun olmuş arkadaşlarımız şimdi sektörde çeşitli pozisyonlarda çalışmaktadırlar. Özellikle üretim mühendisi, Ar-Ge mühendisi, tasarım mühendisi, kalite veya optimizasyon aşamalarında özellikle sanayi kuruluşlarında mezun arkadaşlarımız destek vermektedir.
Bölümümüzde çap ve yan dal anlaşmaları bulunmaktadır. Bölümümüz öğrencilerinden başarılı olanlar başka bölümlerle birlikte eğitim alarak o bölümlerde çift ana dallarını ya da yan dallarını yaparak mezun olabilmektedir. Bölümümüzün çeşitli Avrupa ülkeleriyle Erasmus anlaşmaları bulunmaktadır. Erasmus anlaşmalarımız öğrenci ve akademisyen değişimleri, ayrıca staj çalışmalarını kapsamaktadır. Öğrencilerimiz bir dönemini Avrupa'daki anlaşma yapılmış ülkelerden birisindeki üniversitede geçirebilmektedir. Bölümümüze ait altı adet laboratuvar bulunmaktadır. Bu laboratuvarlarda polimer üretimi ve karakterizasyonuna yönelik çalışmalar yapılmaktadır. Bölümümüz laboratuvarlarını lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz de aktif olarak kullanmaktadır. Bölümümüzde öğrencilerimizin çeşitli fuarlara, eğitim seminerlerine ve firmalara katılımlarını desteklemekteyiz. Düzenlediğimiz teknik gezilerle öğrencilerimizi firmalara, fuarlara götürmekteyiz. Bölümümüzde ilk üç sırada yerleşen öğrencilerimize Bursa Ticaret ve Sanayi Odası tarafından burs verilmektedir. Sahip olduğumuz iyi laboratuvar altyapısı, eğitim öğretim yapısı ve uzman akademisyenlerimizle siz gençleri Polimer Malzeme Mühendisliği bölümümüze bekliyoruz.